Lock me up and throw away the key. He knows how to get the best out of me. I know fools for the world to see. Trade my whole life just to be.
Tell nobody I control you. I broke you just to own you. They can't tell, but I love you. 'Cause you're loyal, baby. I love when you're submissive. You love it when I
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün downhill bisikletimi tanıtacağım size. Trek marka. Kadrodan başlayalım. Kadromuz Trek SESSİON sekiz Park Medium model iki bin on beş. Ön taraftan başlayalım. Burada Fox kırk Performance Elite iki bin yirmi model Grip iki maşamız var. Chromag Q kırk mor rengi. Gidon boğazımız Renthal. Gayet şık bir boğazımız var. Elciklerimiz Ergon G E bir. Tutuşu vesaire çok güzel ama biraz çabuk yıpranıyor. Düşünce falan yanları hemen yırtılabiliyor. Onun dışında elciklerden çok memnunum. Tutuşu vesaire gerçekten çok güzel ve rahat bir elcik. Frenlerimiz Shigura, Shimano Saint fren kolu, Magura M T beş kaliperle efsane bir tutuşu oluyor. Normal bir fren gibi değil. Ekstra bir tutuş isteyenler için tavsiye ederim ama çok da önermem yani. Tek parmağınızla bir anda kilitleyebiliyor freni. Arka frenimiz aynı. O da Shigura. Öndeki gibi Saint kol, Magura M T beş kaliper. Vites kolumuz Shimano Saint. Aynı şekil aktarıcımız da Shimano Saint. Onlu bir aktarıcı ama ben yedili kullanıyorum. Ayna kolumuz Truvativ Descendant D A P D H. yüz altmış beş milim uzunluğu olması lazım. Gayet güzel, hafif bir ayna kol. Ön dişlinin modelinden emin değilim, markasından. Ya Chromag ya da başka bir şey. Emin değilim onun ne olduğundan. Pedallara geçelim. Pedallar Chromag Dakka. Efsane bir tutuşu var. SRAM'ın orta göbeği var. Modelini falan bilmiyorum ama SRAM olduğunu biliyorum. Şokumuz Fox Float X iki.
Kashima. Üstünde beş tane ayar bulunmakta. Ayar olarak High Speed Rebound, Low Speed Rebound ve High Speed Compression, Low Speed Compression ve firm ayarımız var. Ayarlarımız burada ve burada da bir ayarımız var. Bu firm ayarı. Aşağıda da reboundumuz var. Toplam beş tane ayarımız var. Maşada da aynı şekil. Ee, low Speed Compression, High Speed Compression ve aşağıda da aynı şekil rebound bulunmakta. High Speed Rebound ve Low Speed Rebound. Ön setten devam edelim. D T Swiss F R beş yüz altmış çemberlerimiz var. Göbeğimiz Pop Pro iki Evo. Ön arka disk olarak da Magura M D R P iki yüz yirmi milim. Ön arka iki yüz yirmi milim disklerimiz var. Arka setimiz yine aynı şekilde D T Swiss F R beş yüz altmış çemberler. E thirteen A G bir Race göbeğimiz var. Çok güzel bir sesi bulunmakta ve üstünde yedili rublemiz var. E thirteen'in kendi orijinal rublesi. E, dediğim gibi arka diskimiz de iki yüz yirmi milim. Göbeğin sesini dinletelim. Lastiklerden devam edelim. Lastikler Maxxis Minion D H R, arkada D H R, önde D H F var. Ön tubeless, arkada iç lastik kullanıyorum. Lastiğimde ufak bir delik olduğu için hava kaçırıyor. Şu anlık arka iç lastikli. Ama ilerleyen zamanlarda onu tubeless yapacağım. Selemiz Chromag Overture. Gayet yumuşak, güzel bir sele. Hareket yaparken vesaire de çok güzel oluyor. Drop test yapalım. Bisiklet tanıtımımız bu kadardı arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir soru varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Herkese dönmeye çalışacağım. Bisikletimiz böyleydi yani.